Hepinize merhaba arkadaşlar. Forest oynuyoruz.
Zaten yeterince loot'a sahibiz.
Şu an bitirmek istesek bitiririz yani. Şu an bize bağlı. Burada şu anda rakun arıyorduk. Rakun bulalım. Ee, sonra
Aslında karlı yere gitmemiz zorunlu değil. Karlı yerde hiç yapacağımız hiçbir şey yok.
kanka gidip bakalım orayı da görmüş olalım.
Hayır ya, hayır ya. Ben görmek istiyorum. Ben kar görmek istiyorum.
Beraber işte bak Beyza görmek istiyormuş.
Tamam, o zaman rakun avlayacağız.
Şu an orası. Şu an gösterilen yer burası rakun yeri olarak adlandırılıyor.
Kendini, kendini Christopher Columbus sanma bu bir.
Christopher Nolan.
Ama
Christopher Nolan.
bizim acilen rakun avlamamız lazım. Kemalcan Parlak. Çok hızlı.
Abi bu espri bir yerden tanıdık geldi ya.
<laughs>
<laughs> Aynı espriyi tekrar tekrar yapınca. Rakunlar nerede ya?
Bu ne, bu ne? Bu ne?
Ne ne?
Bu rakun değil herhalde.
Ne? Ha, yok yok o kertenkele. <laughs> Bu ne bu ne diye kovalıyor bir de.
Heyecana bak ya. Ben yaptım.
<gasps>
Ne oldu?
Allah. Düştüm.
Bir.
Aa, kırmızı
Evet, bir.
B.
Yersiz.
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 <laughs> Çok kötü bir yersiz bir şakaydı.
Nerede?
Abi neden rakun yok ya? Rakun.
Arkadaşlar rakun deyince aklıma bir espri geldi. Ama bahsetmeyeceğim size bundan.
Ben açım.
Bakayım bulabilecek miyim?
Ee, bekle.
Ben de bayağı açım.
Bende çok fazla et var, pişiriyorum.
Sorun.
Gelin.
İçki, içki var. İçki içtim de.
O bir tane. Bu ne?
Bak. Ne yaptın?
Ay.
Ya bu oyun da böyle.
Bir tekrar yakacağız.
Bu oyun neden böyle?
Ya ne oldu biliyor musun? Ben ne yaptım biliyor musun? Ben bunu yeni gel bunu yeni geldi sandım.
Neye vurdun?
O yüzden buna vurdum.
Şu an bunu canlı mı sandın?
Evet, ateşin üstündeyken.
Olsun ya.
Ne kanka? Burada ateş yok.
Tam burada.
Ha bir, <laughs> bir an dedim ki beni kandırdın.
Evet, şakalandın dostum.
Bunlar o bu adam sal mal yapmış, salla falan geziyor. Kendine matara yapmış. Biz niye hiç matara yapmadık?
Ne gerek var ya.
Biz genelde makara yapıyoruz. Makara değil mi?
Makara.
Aa,
Birazdan B T S'imiz var.
kanka aynı yeri söylüyor burada da.
Yes be!
<laughs>
Oley be! Ya hava yine niye karardı ya? Bugünler niye böyle kısa geçiyor ya? Ben anlamadım. Aa, bir dakika tutsana.
Arkadaşlar ben buldum ben.
Aa, Kemalcan.
<laughs>
<laughs>
Ne? Ne diyorsun lan?
Kemalcan elimde.
Bu rakun neye benziyor ya?
Ya dur. Siyah.
Ben bir tane şaka yapacaktım da neyse ya. <laughs> Yüz buna. Bir tane daha bulacağız şimdi bana.
Yüzdüm. Yüzdüm yüzdüm korkumla.
Hundred mı? Hundred mı yoksa? Burada geyik var, öldürüyorum. Bir saniye.
Öldür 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 öldür.
Geçti bir saniye.
Yok,
Etler
E, ne?
yakalayamadım.
pişti, aç olan gelsin, aç olan gelsin.
Ee, ben bir tane alırım.
Forest oynuyoruz, gelen gelsin.
Hani hani?
Hemen tweet atayım, Forest oynuyorum, gelen gelsin diye.
Kaçtı.
Hemen tweet.
<laughs> Acil.
Acil.
Acil. Biri bir şey diyor, diğeri taklit ediyor ya, çok gülüyorum ya.
Bir.
Sonra biri daha, sonra üçüncü sonuncu bir daha ediyor.
Mükemmel.
O benim işte mesela. Benim ama.
Sen misin
Of, benim.
arkadaşlar?
Etler yandı, yandı, etler yandı.
Kanka yansın ya. Um- Umurumda bile değil.
Ben çok pişmiş seviyorum ya.
Ceylan'a ihtiyacım var.
Olurum sana zehir. Olurum sana zehir. Diyor şu an etler.
Ali Vatar... Ali ya gerçekten yayını izliyor kanka, kafayı yiyeceğim.
<laughs> Acil. Ya sessiz olur musunuz?
Acil. Acil. Konsantrem bozuluyor. Bir dakika.
Bir rakun ihtiyacımız var arkadaşlar.
Kanka kafayı yiyeceğim. Bu rakun niye o kadar az bulunan bir canlı?
Vallahi bilmiyorum. Şu an rakun lazım. Bir, bir tane de geyik lazım değil mi?
Kemalcan da bir tane diye biliyorum.
Abi bu şaka nasıl aklına geldi bu arada?
<laughs> Ay yok şu an.
Hayır.
Ay olmadığı için. Biz evi nereye kurduk bu arada ya? Ne oluyor ya?
Çok korkutucu bir oyun.
Ya bizim her oynadığımız oyun neden kaotik olmak zorunda? Ay şurada bu arada.
Biz kaotik insanlar mıyız yoksa?
Şu karşı.
Ama doğru gelin.
Ruh sağlığım yüzde yetmiş dokuz, gücüm de yirmi dört nokta iki.
Hah.
<laughs> Ruh sağlığım sizce kaçtır?
Çok çok kötü.
Ruh sağlığım sizce kaçtır?
elli var. elli küsür.
altmış iki.
elli üç.
altmış iki.
<laughs> Beyza senin ruh sağlığın kaçtı?
Ne? Ya ben bir la- yetmiş dokuz.
Benim yetmiş dört. Benim yetmiş dört.
Neyse
Hadi o
Bir şey
arkadaşlar.
zaman daha.
diyecektim de. Bir şey diyecektim diyebilir miyim ya?
Ne?
Diyebilirsin.
Lütfen lütfen.
Ko- koymuşum.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ya pardon.
Hiç önemli değil.
Yayınımıza gelenler hoş geldiniz. Merhabalar.
Önemli değil mi? Çok sağ ol.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Birazdan ağlamaya gideceğim. Hayır, yediğimden düşüyor olabilir.
Ay ben kime... Ay ben seni Ali sandım. Beyza kanka seni Ali sandım. O yüzden vurdum. O yüzden vurdum.
Ha, bana vurman normal yani.
Evet gerçekten bir şey diyeceğim. Şurada gerçekten ruh sağlığımı kaybetmişim ya.
Evet.
Bana vuruyor
Galiba.
Evet, evet.
geçen.
Ali nereye gidiyorsun? Emin misin? Siz nereye şu an kime, kime sordunuz ve nereye gidiyorsunuz?
Domuz bulmak için.
Hiçbir fikrim yok.
Ya siz gelsenize.
Kanka daha orada mı? Daha orada mı?
Gelsenize.
Emin ben suya girmeyeceğim.
Dağ nerede? Baksana şu şuradaki büyük şeyler ne? Dağ değil, kaya parçaları mı onlar?
Tamam.
Daha nerede? Yandı bitti kül oldu.
Tamam ya neden burada vardı?
<laughs> Yandı bitti aldı.
Neden burada?
Burada iki tane ölü ceylan var. Gelin yüzün.
Neredesin? Kanka adın yok. Ha tamam.
Ben şu an yüzüyorum ama suda.
Kanka bana bana soğuk şakaları
Al yüz Beyza. Ay bir daha yüz.
Bir de- Bir daha yapayım mı?
ben ben
Bir daha yapayım mı soğuk bir şaka?
Bir daha yüz. Buyurun.
ya lütfen yap. Yani neyse buyurun.
Yok ya çok vazgeçtim. Çok vazgeçtim.
Buyurun. Engin engin bilgilerinizden faydalanmak
Yok yok olmaz olmaz yok.
Olur olur.
Hayır hayır.
isterim.
Olur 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 olur.
Hayır. Yok olmaz olmaz. Hayır kaçtı gitti gitti.
Bu şaka yapılmazsa ben yürümeyeceğim daha.
Gitti Kemalcan.
Ben yürümeyeceğim. Heh tamam.
<laughs>
Şimdi şimdi yürüyebiliriz.
<laughs>
Ya bir gün gerçekten <laughs>
Burada şaka o değil.
Ne?
Şaka o değildi ama bu daha komik olur diye bunu koydum.
Anladım anladım.
Koydum ama sanki. Neyse.
Koydum şakası iki.
Evet.
Sayaç oldu.
Hayır ama yani onu demek istemedim yani.
Sayaç.
Onun yerine onu koydum.
Bir soğuk şaka da benden mi yani yoksa?
Hani Allah! Evet, Türkçe çok zor arkadaşlar, biliyor muydunuz? Bu arada burada bir mağara var.
Mağaram var.
Mağara buldum.
Girelim, loot yapalım. Bayağı bir şeye ihtiyacımız var. Bence. Yavaş yavaş. Düşmeyin yani.
Ya kanka. <gasps> Allah kahretsin ya.
Ben dedim. İki.
Istiyorum.
Kanka öldüm öldüm. Save me.
Ama bak
Ölüyordum az daha.
Yine düştü.
yine
Ne oldu?
Yine düştü.
düştü.
Bir save alalım, bekleyin.
Save alalım. Arkadaşlar biz G S'e geçiyoruz.
Yani kitap açıyorsunuz ya, o kadar komik gözüküyor ki Kur'an okumaya başlar gibi.
<laughs>
C eyleyin.